ContentAware Move Tool ile yaptığınız işlemler sırasında ihtiyaç duyabileceğiniz bazı yardımcı seçenekler var. Bunları ele alalım. Fotoğrafımızı seçtik ve taşıma işlemi yapacağız. Bu taşıma işleminde Move bölümü şu işe yarar. Doku bir noktadan bir noktaya taşınır. Taşındığı yer doldurulur. Örnek olarak yapalım. Dokuyu burada bıraktığım an burası tamir oldu, kapandı. İşlemi geri alalım. Extend seçeneği yapalım. Ve işlem bıraktığım an kendisi bir kopyasını oluşturdu. Böylelikle siz belli parçaların kopyalarını burada yapabilirsiniz. İşlemi geri alalım. Bu işlemler sırasında kullanabileceğiniz bazı seçenekler var. Bunları kullanarak e, çalışmalarınızda taşıma işlemlerinin sonuçları itibariyle daha farklı yama özellikleri elde edebilirsiniz. Her iki fotoğrafın şu kenar hatlarına baktığınız zaman bu işlemlerin faydasını, seçeneklerin farklılıklarını anlayabilirsiniz.